Bugünkü sistemin içinde 18 yaşını doldurmuş bir kadın veya kız, genel evlerinin, umumhanelerin bağlı olduğu İçişleri Bakanlığı'na bir dilekçe yazarak dese ki, bakanlığınıza bağlı falan genel evinde hayat kadını olarak çalışmak istiyorum, müsaadenizi arz ederim diye bir dilekçe yazsa, buna müsaade ediliyor mu, edilmiyor mu? Bak siz kendiniz söylüyorsunuz. Ama Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir devlet hastanesinde tepeden tırnağa Allah'ın hükmüne göre örtünmüş, başını örtmüş bir hemşire kız kardeşimiz, bacımız, bakanlığınıza bağlı falan hastahanede başörtülü, tesettürlü olarak, hemşire olarak çalışmak istiyorum, müsaadenizi arz ederim diye dilekçe verse, buna müsaade ediliyor mu, edilmiyor mu? Siz söylüyorsunuz. Hani demokrasi? Hani demokrasi? Böyle siyasetin Allah belasını versin. Böyle sistemin Allah altın üstüne getirsin. Ben hocayım. Bunları söylemekle mükellefim. Kimsenin keyfine, kimsenin partisine göre konuşamam. Hesap gününde buluşuruz sizinle. Allah'tan korkunuz. Bugün varsınız, yarın yoksunuz. Bugün herhangi bir siyasi teşekküle, menfaat saikasıyla gidip girmiş olabilirsin. İktidar seninle beraber olabilir. Senin bakanın, senin başkanın olabilir. Bir hocayı tepeleyebilirsin, bir müftüyü alır kaldırır atarsın. Ama hesap gününü unutma cahil adam.
Şerefsiz herifler.
Hocalardan Kur'an'a uygun konuşmayı bekleyiniz. Partinize uygun konuşmayı beklemeyiniz. Ayıptır, günahtır, şerefsizliktir. Hoca kimsenin oyuncağı değildir. Kur'an'dan başka hiçbir kitabı tanımam. Hocayı kendi zevkinize, keyfinize, kendi arzunuza göre uydurmak değil, hocanın anlattığı kitaba göre uygun yaşamak zorundasınız. Bugün varız, yarın yokuz, ben bunu söylüyorum. Ya ne demek yani, umumhanede çalışmak isteyen kadına, fahişe olarak çalışmak isteyen kadına ruhsat veriliyor da tesettürlü, başörtülü bir hemşireye niye çalışma izni verilmiyor bakayım? Bunun İslam'la da alakası yok, demokrasiyle de alakası yok.
Olur mu öyle şey? Cevabını versinler evvela, bunun cevabını bana versinler. Bir meyhane, bir kumarhane açmak isteyen ilgili başkanlığa, ilgili bakanlığa dilekçe verdiği zaman ben falan adreste meyhane açmak istiyorum dediği zaman buna derhal ruhsat veriliyor mu verilmiyor mu siz söyleyin. Ama bugün 250 tane İmam Hatip Okulu'nun 5 katlı 7 katlı binaları yapılmış, 15 seneden beri bu okullardan hiçbir tanesinin açılmasına vallahi ruhsat verilmemiştir. Bunları söyleyince Timurtaş Hoca şöyle konuşuyor, tabii konuşurum. İnsan gibi insan haklarını dengeli, düzenli yürütmedikçe başınıza bela olacağız. Konuşacağız bunları.
İnşallah konuşacağız, devam edeceğiz.
Efendiler, efendiler Allah aşkına siz Müslümansınız. Müslüman demek öldükten sonra dirilmeye inanan adam demektir. Öldükten sonra dirilmenin sebebi hayatımızın hesabını vermek demektir. Allah da hayatımızın hesabını şunun veya bunun ilke ve inkılaplarına göre değil, kendi kitabına göre soracaktır. Bu noktayı unutmayın. Bu hususu unutmayın. Hayatınızın hesabını Kur'an'a göre vereceksiniz. O halde benim Kur'an'dan başka bir şey anlatmaya hakkım yoktur. Sizin de bundan başka bir davayı savunmaya hakkınız yoktur. Müslümansanız. Partinizi, pırtınızı Kur'an'a uygun yapmakla mükellefsiniz. Derneğinizi, cemiyetinizi, cemaatinizi, vakfınızı, partinizi, kulüplerinizi, evinizi, ocağınızı, çoluğunuzu, çocuğunuzu Kur'an-ı Kerim'e göre düzenlemeye mecbur musunuz değil misiniz? Öyleyse parti, pırtı beni hiç alakadar etmiyor. Bizi alakadar eden şu kitaptır, şu kitap. Elif, Lam, Mim, Zalikel kitabu la raybe fî. Bu kitapta şüphe yoktur. Zalikel kitabu, işte şu kitap. La raybe fihi. O kitabın sıhhatinde, o kitaba uyduğunuz zaman hayatınızın en muhteşem hayat olacağında şüphe yoktur.
Bu kitaba bağlı olanlar üç kıtaya 650 sene hakim oldular mı, olmadılar mı? Bunu bütün dünya biliyor. Senin benim bilmem kaç para eder. Şimdi Kur'an'dan ayrılanlar, Kur'an'dan uzaklaşanlar, Kur'an'ı ipekli kılıflara koyup da duvarlara asanlar, bir avuç PKK'nın korkusundan memleket bunalıma giriyor. Ya sen benim barışı marışı külahımı anlat. Nerede barış? Gösterin de ben de gidip elini öpeyim şu barışın ya. Nerede bana? Hangi barıştan bahsediyorsunuz? Ülke kan ağlıyor. Ülkenin insanının artık kimseye itimadı kalmamıştır. Yapmayın Müslümanlar. Kur'an'a göre yaşamanızı tavsiye ediyoruz. Bu bir emri ilahidir. Ya eyyühen nâsü'budu rabbeküm. Rabbinize ibadet edin demek, Kur'an'a göre yaşayın demektir. Yalnız Kur'an'a göre namaz kılın demek değildir ha. Kur'an'a göre namaz kılacaksın, İtalyan ceza kanunlarına göre mahkemeler devam edecek. Oldu mu öyle şey? Allah'ın adalet kanunları yok mu? Niye uygulamıyorlar öyleyse? Efendim camide Müslüman olacaksınız, camide Allah'ın kitabına uyacaksınız, caddeye çıktınız mı o kitap geçerli olmayacak. Allah bunu kabul eder mi etmez mi söyleyin? Etmeyecektir. Caminin içinde Allah'ın hükümlerine uyulacakmış, camiden çıktıktan sonra efendim insanın aklından çıkan hükümlere tabi olmayacakmış. Niye? Allah caddeye, çarşıya hüküm koymaktan aciz mi? Niye yani? Niye caminin içinde Allah'a itaat, caminin dışında şeytana itaat? Bu meyhaneler ne? Bu umumhaneler ne? Bu kumarhaneler ne? Bu faiz yuvaları ne? Ben Müslümanlara hitap ediyorum, camiye gelenlere. Şu camiye gelenler hayatını Kur'an'a uydurabilseydi, dünyamız vallahi başka olacaktı. Hırsızlık, bakın yani her akşam televizyon kanallarından yolsuzlukları, hırsızlıkları, haksızlıkları dinleye dinleye moraliniz bozuluyor mu, bozulmuyor mu? Buyurun. Allah'tan korksaydı bu nesil, hesap gününde Allah'a yaptıklarının hesabını vereceğine iman etseydi, hiç böyle devletin bütçesi ve hazinesi yağma edilir miydi, edilmez miydi? Bunun cevabını vicdanınız versin. Ama işte böyle Kur'an'a uygun bir sistemin sahibi değiliz.
Eğitim sistemin bozuk, ekonomik sistemin bozuk, faize dayalı, adalet sistemin bozuk, hakimlerin vicdanı da aslında adaletin temeli Allah'tır. Hakimin vicdanı değil, hakim iki şişe rakıyı devirdi mi ne vicdan kalır ne cüzdan kalır. Hakimin vicdanı adaletin kaynağı olur mu be? Adama hayvanlar bile güler ya. İşte ülkenin hali, işte memurların.